Haşir Risalesi'nin tercümesiyle alakalı yaşadığımız e, epey hadise vardı. Ondan e, bir iki tanesini bir hatıra olarak şey yapayım. Yusuf Anton Dirl denen e, bir zat var. Aachen şehrinde yaşıyor. Onunla beraber Haşir Risalesi'ni Zeki Şevkli abi vardı rahmetli. Onunla beraber işte bin yedi yüz elli marka yapması için anlaşmıştık. Üç hafta veya bir aya yakın bir zaman içerisinde Haşir Risalesi'ni Almanca'ya tercüme ettik. Ve kendisi daktiloya çekip bize getirecekti. Bir gün telefon etti. Dedi ki ben dedi e, vermiyorum e, bu o, elimdeki notları falan dedi. Sebep çok az dedi verdiğiniz üç bin mark vermeniz lazım falan diye. Neyse artık <laughs> Zeki abiyle konuştuk. Ne yapalım? Beklemekten başka çaremiz yok diye öyle, öyle karara vardık. Neyse birkaç gün geçti. Saat on on bir e, gece o gün dershanede kalıyorum. Yusuf Anton telefonla aradı. Dedi Rüstem dedi yarın gelin e, bütün e, notları vereceğim. Ne oldu falan dedim. Yarın gelince anlatırım falan dedi. <laughs> Zeki abiyle atladık şeye gittik Aachen'a. Neyse e, bütün e, yapmış olduğu yani tercümelerin temize geçmiş şekliyle daktilolarını aldık. Dedi ya dedi e, biliyorsunuz dedi ben de Aachen'dan Belçika'ya geçiyorum ormandan. Belçika'ya geçerken yolda ormanda Bediüzzaman Hazretleri önüme çıktı ve bana aynen dünya vücuduyla, yani rüya falan değil bu dedi. Söylediği şu, onlar para verseler de vermeseler de o elindeki notları onlara vereceksin dedi diyor. Öyle bir şey amirane söyledi ki <laughs> korktum diyor. Artık gittim alışverişimi yaptım ve tekrar döndüm. Yine çıktı karşıma. Tekrar bana onlar para verseler de vermeseler de sen bu elindeki notları onlara vereceksin dedi diyor. Sonra ben sana paranı göndereceğim dedi diyor. Ben sana paranı göndereceğim diyor. Yıllar sonra e, Yusuf Anton'un kontosuna elli beş bin dört yüz mark, mark zamanında elli beş bin dört yüz mark e, para geliyor artık öyle. E, nereden geldiği belli değil. Daha sonra onu bir Alman bankasında yatırdı. İşte belli bir senelik e, şeyle. Böyle orada kalmıştı yani bir hatıra.